Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın vazgeçilmez tatlısı ayva tatlısı tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyoruz. Yapımına geçmeden kanalımıza abone olur ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Tarifim için ben böyle üç adet iri boy e, ekmek ayvası diye tabir ettiğimiz ayvalardan seçtim. Çok iri değil ama gene de normal ayvalara göre büyük. Yani bunların e, şimdi kabuklarını soyacağız. Kabuklarını çöpe atmıyoruz ama tavamızın altına sereceğiz. Şöyle geniş yayvan bir tava aldım. Tava almayı tercih ettim ben. Şimdi bu kabuk, kabuklarını içlerine soyuyoruz. Tamamen hepsini soyacağım. Evet, ayvamızı soyduk. Ee, çekirdeklerini de içlerine atıyoruz. Yalnız bu çekirdekler jöleleşmesini ve kırmızı rengini, yani nar gibi kızarmasını sağlıyor. Yani doğanın bir harikası bu bence. Bunları da içlerine atıyoruz. Çekirdeklerini attıktan sonra şu önce e, beyaz sert yerlerini alıp bunları çöpe atacağız. Ve ayvalarım soyduktan sonra kararmaması için böyle kenarda bir limonlu su yaptım ben. Limonlu suyun içerisine atacağım. Evet, soyduğumuz iyice içlerini koyduk. Yani bu beyaz yer, sert yerlerini aldık. Ayvamızı limonlu suyun içerisine atıyoruz. Bu koyduğumuz içlerin içerisine de daha sonra pişim aşamasında elma rendeleyip koyacağız. Ben şimdi bütün ayvalarımı soyup içlerine koyacağım. Evet arkadaşlar, bütün ayvalarımızı soyduk. Limonlu su da bekliyor. Şimdi ben e, elmalarımın kabuklarını da soydum. Tenceremin içerisine koydum. Şimdi ayvalarımızı yerleştiriyoruz. üç adet ayvadan altı parça tatlımız çıkıyor. Güzelce yerleştiriyoruz. Rendelediğim elmaları da içlerine yerleştiriyorum şöyle. Tam bunu altı parçaya, iki elmayı altı parçaya pay ediyoruz. Evet, rendelenmiş elmalarımızı da yerleştirdik. Şimdi geldik şeker kısmına. Şeker kısmında da ayva başına birer yemek kaşığı şeker döküyoruz.
Yani altı kaşık şeker atmış olduk. Yemek kaşığıyla dolucana böyle altı kaşık şekerimizi de verdikten sonra şimdi suyuna geçeceğiz. Parça başı bir çay bardağı su vereceğiz. Yani altı çay bardağı suyumuz var. Evet, şimdi altı çay bardağı suyumuzu da tenceremize ilave ediyoruz. Şöyle dağıtarak. Benim çay bardağım biraz küçük olduğu için yedi atacağım. Siz de boyutuna göre normal bir çay bardağıysa altı atarsınız. Küçükse yedi atabilirsiniz benim gibi. Evet, <clears throat> yedi çay bardağı suyumuzu da ilave ettik. Şimdi bunu tencereye vereceğiz. Ocağa vereceğiz pardon. Tenceremizi ocağa verdikten sonra yavaş yavaş kademe kademe sizlere renginin nasıl yani kırmızılaştığını göstereceğim. Bu çekirdek yapıyor tamamen bunu. Ayvanın çekirdeği tamamen kırmızılaştırıyor ve en sonunda göreceksiniz piştikten sonra böyle jel gibi bir kıvam elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, ocağa aldık. Harlı bir şekilde altını açtım. Şu an kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra kapağını örteceğiz. Evet arkadaşlar, suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatıyor ve altını kısıyoruz. Yavaş yavaş olacak artık. Yani kısabildiğiniz kadar kısık derecede şimdi olacak. Yani aşama aşama takip edeceksiniz. Rengi kırmızılaşana kadar kaynayacak. Zaten ayva piştiğini kendini belli eder. Böyle e, pörsümüş gibi olur. Yumuşak yumuşak bir vaziyet alır yani. Hani yavaş yavaş ondan sonra piştiğini göreceksiniz. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş renk almaya başlamış ayvalarımız. Tabi daha bu ilk başlangıcı. Daha bayağı bir kaynaması gerekiyor. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyu bir turuncu rengini aldı. Şimdi kırmızılaşması için bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çekirdeğin etkisi bu kadar yani. Gıda boyası kesinlikle kullanmadım. Pek sağlıklı da değil, kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Pişince iyicene sonucu göreceğiz hep beraber. Evet arkadaşlar, ayva tatlımız pişti yavaş yavaş. Şimdi sunum yapmak için tabağa alacağız. Gördüğünüz gibi ben üzerlerine ceviz serpiştirdim. İsterseniz kaymak veyahut da krem şanti de kullanabilirsiniz. Biz cevizi tercih ettik. Yani tarifim tamdır gördüğünüz gibi. Daha aslında daha kırmızı da kameranın ışığından böyle turuncumsu gözüküyor. Yani çok yumuşak oldu. Şöyle bir tanesini keselim. Gördüğünüz gibi, pardon.
Çok leziz görünüyor. Evet, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese kolay gelsin. İyi günler dilerim.